Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Demirdöküm Nitromix kombilerde ekranda da görüldüğü gibi F yirmi sekiz hata kodu nedir, nasıl giderebiliriz, bu konu hakkında sizleri bilgilendireceğim. Arkadaşlar F yirmi sekiz kodu hata kodu Google'da da yazmışsak eğer gaz yokluğu alev oluşmadı anlamına gelmektedir. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? İlk yapmamız gereken arkadaşlar hemen şurada cihazımızın yani ocağın gaz gelip gelmediğini kontrol ediyoruz arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi ocağımıza gaz geliyor. Eğer ki yaktığımız zaman gaz gelmiyorsa hemen kapı önündeki gaz sayacına bakacağız arkadaşlar. Gaz geliyor mu? Yani oradan dolayı kapatılmış olabilir. Gaz vanası kapalı olabilir. Veya gaz dağıtıcı şirket tarafından gazımız kesilmiş olabilir. Hemen onlarda bir sorun yoksa, yani ocağımızı yaktığımız zaman eğer ki alev geliyorsa şurada hemen kombinin yanı başında bulunan bir gaz vanamız var görmüş olduğunuz gibi. Bu konum açık konumdur arkadaşlar. Kapalı konumumuz şöyledir. Yani bu kapalı, bu açık. Değerli arkadaşlar, F yirmi sekiz hata kodu, yani cihazımızın gazı açık ama ekranda F yirmi sekiz hata kodunu görüyorsak cihazı ilk başta bir defa resetliyoruz. Eğer ki cihazımız resetlediğimiz halde tekrardan bir süre sonra F yirmi sekiz hata koduna geçiyorsa ilk yapmamız gereken demiş olduğum gibi gazı kontrol ediyoruz. Eğer ki gazlarımız açıksa ve F yirmi sekiz hata kodunu resetlediğimiz halde bir süre sonra yine veriyorsa burada üç parçadan kaynaklı bir arıza olduğunu gösterir arkadaşlar. üç veya dört parça. Ben, e, özellikle yapabilecek parçaları sırasıyla size göstereceğim. Şurada görmüş olduğunuz gibi, e, gaz valfimiz var arkadaşlar. Gaz valfimiz şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen arkasında şu paneli indireyim. Şöyle. Bakın arkadaşlar, bu bakır boru buradan böyle geliyor. Direktmen gaz valfimize giriyor. Yani şuradaki sarı borudan buradan bakır boruyla devam ediyor ve gaz valfimize giriyor. Yani gazın geldiği parça. Bu gaz valfi eğer ki bozulmuş olursa, yani bunun bozulma sebebi ne olur? Elektrik voltajından kaynaklı bozulur. Veya şurada görmüş olduğunuz gibi yoğuşma giderimiz tıkalı olduğu zaman direktmen yoğuşma gideri, bakın şu alev odasında oluşan yoğuşma suyu buradan gider. Tıkalı olduğu zaman buradan su gelir ve fan aracılığıyla direktmen gaz valfinin içine girer ve gaz valfimiz bozulur arkadaşlar. Onun dışında yapabilecek parçalar hemen şurada görmüş olduğunuz gibi iki tane yıldız tornavidayla açabileceğimiz parça var arkadaşlar. Görüyorsunuz iyonizasyon, yani ateşlemeyi yapan parça. Bu ateşleme çubuğu eğer ki başında oksitlenme var ise e, ateşlemeyi başarılı bir şekilde yapamaz ve cihazın ekranına yine F yirmi sekiz hata kodu belirir. Onun akabinde <clears throat> bakın arkadaşlar, ateşleme çubuğu direktmen geliyor buradaki ateşleme trafosuna.
Bu trafomuz da arızalı olduğu zaman yine cihazın ekranında F yirmi sekiz hata kodu belirir. Son ihtimal olarak arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi elektronik panelimiz var. Bunlar tabi başlıca fana giden, gaz valfine giden şöyle sırasıyla faz nötr toprağın girmiş olduğu e, sırasıyla var. Eğer ki kart üzerinde bir devrede bir sıkıntı var ise, kart voltajdan kaynaklı bir hasar görmüşse cihazın ekranında yine F yirmi sekiz hata kodu belirir. Değerli arkadaşlar, daha fazla video için lütfen beni takip edip bu videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.